Hoş geldiniz kanalıma tekrar. Ee, pytest ve Selenium ve Python kullanarak bir web test otomasyon framework'ü yapmaya devam ediyoruz. Ee, İlk testimizi yapmıştık. Şimdi ikinci bir e, test yapacağız. Ee, Bu testim için e, yeni bir fonksiyon yazacağım. Bu testte şunu yapmaya çalışacağım. Bir e-ticaret sitesindeyiz. Takdir edersiniz ki siz de en temel özelliklerden birisi de kullanıcı bir ürüne tıkladığında ana sayfada o ürünün detaylarını görebilmesi lazım, değil mi? Ee, bu çok temel bir özellik. O yüzden bunu kesinlikle bir otomasyonunu yapmamız lazım. Peki bunu nasıl otomasyon yapacağız? O zaman şöyle bir test e, varsayabilirim. Ana sayfada ben örnek veriyorum ilk ürüne, ürünün ismini tıklayacağım. E, ürün ismi, ismi e, yirmi beş dolarlık bir virtual gift card'mış ve tutarı yirmi beş dolar e, olarak gözüküyor. Ürün ismine tıkladığımda ürün detay sayfası açılıyor ve orada ürünün ismini aynen görmem lazım ve fiyatını da aynen yirmi beş dolar olarak görmem lazım. Şayet bu ikisi tutuyorsa yüzde doksan dokuz aynı ürünü görüyorum demektir zaten. O zaman ben testimde şu ana sayfada tıklamadan önce ilk ürünü, çünkü bu değişebilir sürekli. Hangisi değişirse değişsin ben o ürünün detaylarını görmem lazım. İsmini ve fiyatını kaydedersem ismine tıkladıktan sonra şuradaki isim ve fiyatla karşılaştırabilirim. Yapacağım test bu. O yüzden def diyorum. Fonksiyon adı testle başlamak zorunda biliyorsunuz. Biraz büyüteyim şunu. Test ürün ismine tıklayınca ürün detayları sayfası açılır diyelim. Evet. Ee, bu test isimlerini biraz uzun yazıyorum çünkü açık, yani anlaşılabilir olması lazım. Bu, buna bakan birisinin bu neyi test ediyor onu çok güzel anlaması lazım. Hatta şuna da e, güzel bir isim verelim. E, ne diyelim? E, üst e, menü e, beklendiği gibi görünüyor diyelim veya üst menü linklerini doğrula diyelim. Tamam. Ee, böylelikle ne yaptığımız anlaşıldı. Şimdi e, yeni bir test oluşturacağım. Ee, bu defa driver e, dediğimde ve ana sayfaya gitmem gerekiyor, değil mi? Ee, şimdi niye ana sayfaya gitmem diyor, gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Bu sayfada biz zaten e, ana sayfada şeyleri, e, menünün link yazılarını teyit etmiştik, değil mi? Verify etmiştik, doğruladık onları. E zaten ana sayfadayız. Tekrar neden ana sayfaya gidelim diyeceksiniz. Çünkü ya bu testi tek başına çalıştırmak istersem ne olacak, değil mi? Ona bağımlı olmamam lazım. O yüzden şurasını aynen kopyalıyorum. Ama bir problem var. Driver'ımız burada initialized olmadı. Bir, e, bunun ne olduğu henüz belli değil. O zaman şunu da kopyalıyorum. Şu an e, driver açılacak. O sayfaya gidecek. Ve daha sonra benim buradan şu ilk ürünün ismini kopyalamam gerekiyor. Şunu inspect edeyim. Sanırım şu, evet. Kontrol F yaptım. Ee, bu product item. Evet. Div class product item. Div nokta product item dediğimde e, ilk product bu kartı, e, şey product'ın olduğu kutuyu gösterecek bana. Onun altında product e, title var. E, H ikinin altındaki A'yı ver dediğimde tam altı tane buldu bana. Çünkü burada altı tane ürün var. Demek ki bu bana product'ın ismini verecek. Ee, şuraya hemen ilk ürün diyeyim. Driver find element by C S S selector dedim. Bu bana ilk ürünü verecek. Ee, bu tabii ilk ürünün e, başlığı bu. İlk ürün e, linki diyelim. Ama e, ürün ismi ise ilk ürün linkinin text'ini aldığımızda bize bunu verecek. Peki bunun fiyatını da bulalım hazır gelmişken buraya. Ee, rating, description, add info'nun altında herhalde. Evet, price.
Span actual price desek çıkacak sanırım. Span nokta actual price. İki tane class varmış. Evet. İki class varsa nokta diyorum. Span nokta dedim. E, nokta actual price dedim. Yani iki class'ı da içerecek bu şekilde. E, şu an bir tane var zaten. Bu bana e, fiyatını verecek. E, ürün fiyatı e, driver find element by C S S dedim. Ve bunun direkt text'ini alacağım. Çünkü bununla herhangi bir e, işlem yapmayacağım için daha önce buna tıklamam gerekiyor. O yüzden bir web element olarak kaydettim. Şimdi artık bu ikisini kaydettiğime göre e, ilk ürün linkine e, tıklayabilirim. Bu bana, benim e, için tıklama yaptığımda e, ne yapacak? Artık e, bir sonraki sayfaya geçecek, değil mi? Bir sonraki sayfaya geçtiğinde artık benim şuradaki ismi almam gerekiyor. E, şunu bulmak istediğimde e, product name e, evet, div nokta product name'in altındaki H bir. Yalnız bunu e, boşluklarını almam gerekecek herhalde. E, onu içeride kodda hallederiz. E, bu isim de e, ürün ismi detay sayfası diyeyim, karışmasın. Driver find element by C S S nokta text diyorum. Bu şeyde olmayacak tabii. E, text diyorum ve strip e, strip diyeceğim. O boşlukları e, almasın benim için. Şurayı biraz kapatayım, iyice gözüksün. Ve aynı şeyi bu defa fiyat için yapacağım. Fiyat neredeydi? Burada. Onu da alayım hemen. Ee, span price diyelim. Div noktayı silmişim. Product price, tamam. Ee, bunun altındaki span'i ver dediğimde bir tane veriyor. Gayet güzel. Ee, bunu da strip yapmam gerekecek. Çünkü burada boşluklar görüyorum. Ee, ürün Fiyatı detay sayfası diyeyim. Driver find element by C S S. Bunları ileriki videolarda anlatacağım. Neden e, sürekli böyle yazmam gerekiyor. E, bunlardan nasıl e, kurtuluruz? İleriki videolarda onu daha göstereceğim. Kodumuz daha okunaklı olacak böylelikle. Evet, şimdi bu işi yaptıktan sonra e, artık ana sayfadaki isim ve fiyat var. Ürün e, detay sayfasındaki bilgiler var. Bunları artık e, hazır, hatırlayacaksınız, üç A prensibinden bahsetmiştim. E, hazırladık testimizi. E, buradan verilerimizi aldık. E, act, hatırlarsanız arrange, act, assert yapmıştık. E, arrange yaptık. Act'imizi yaptık, tıkladık. De, datayı tekrar aldık. Artık assert kısmına geçebiliriz. Assert diyorum. Ürün ismi e, eşit olacak ürün ismi detay sayfasındaki veriye. Ee, öbür taraftan bir assertion daha yapacağım. O da e, ürün fiyatı neye eşit olacak? Ürün fiyatı detay sayfasına eşit olacak. Ve daha sonrasında driver nokta quit diyorum ve e, sayfayı kapatacak. Terminali açıyorum. E, clear diyeyim. E, Python üç m pytest diyorum. Şu an tarıyor projeyi. Sayfayı açtı. İki item topladı dedi. Bakın birincisini yaptı, ikincisini kapadı. Şu an ikinci test için yeniden tarayıcıyı açtı, tıkladı. Bir tane fail olmuş. Ee, o ürün isim. Çünkü bakın burada e, assertion error failure olmuş. Bakın şurada gösteriyor zaten. Neredeydi o? Ee, nerede, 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 nerede? Verbose'la çalıştırmadığımız için göstermedi. Evet. Ee, şu e, ürün ismine tıklayınca ürün detayları sayfası açılır testim başarısız olmuş. Niye? Çünkü fiyat e, yirmi beş ile ismini karşılaştırmışım. O da değişken hatası burada. Ürün fiyat detay sayfası olacak. Evet. Şimdi tekrar çalıştırayım ama bu defa e, verbose'la çalıştıracağım. Verbose diyeyim. İki item collected diyor. Tamam, iki testim var çünkü. Birinciyi yaptı, kapadı. O passed oldu. İkinciyi açtı şu an.
Gayet güzel. Şu an iki tane pass diyor. Şöyle yukarıya gidersen bakın. Bakın test homepage'de e, üst menü linklerini doğrulama testi geçmiş. Ürün ismine tıklayınca ürün detayları sayfası açılır. Geçmiş. Gayet güzel. Ee, şunu update etmem lazım şu warning'den kurtulmak için. Ee, gayet güzel değil mi? Ama e, hatırlayacaksınız, bir önceki videoda demiştim ikinci testte bir sorun çıkacak karşımıza diye. Sorun şu. Ben her defasında böyle browser açıp kapayacak mıyım? Yani dikkat ettiyseniz e, her testin başında bir browser'ı açması e, bir vakit alan bir şey. Daha sonrasında driver browser'ı kapatıyoruz tekrar. Her testte yeniden aç, yeniden kapa. Kimileri bunu doğru buluyor ama ben şahsen doğru bulmuyorum. Çünkü e, bir kullanıcı web sitesi tarayıcıyı bir kere açtığı zaman işlemlerini sürekli öyle yapıyor, değil mi? Siz bir kullanıcıysanız mesela bir e-ticaret sitesine gittiniz. E, diyelim ki ana sayfadasınız. E, şu linkleri tıkladınız, değil mi? E, Jewelry'yi tıkladınız mesela. Burada ürünlere baktınız. Tarayıcıyı kapamıyorsunuz, değil mi? Tekrar ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan devam ediyorsunuz. Biz de aslında aynısını yapabiliriz burada. Yani e, her seferinde benim tarayıcıyı yeniden kapatıp yeniden açmama gerek yok, değil mi? E, peki bunu nasıl aşacağız? E, bunu da bir sonraki videoda göstereceğiz. Bu WebDriver e, initialization'ı, yani e, WebDriver nesnesini bir kere oluşturup tarayıcıyı bir kere açıp e, tüm testlerimizi çalıştırıp en sonunda bütün testler bitince driver'ımızı kapatmamız, yani tarayıcıyı kapatmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? İşte e, daha önceki anlattığım videolarda o fixture'dan bahsetmiştim. Fixture'ı tam da burada kullanacağız. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım nasıl yapacağımızı. O videoda görüşmek üzere.